Tohum koyuyoruz.
Su koyuyorum.
Biraz az üzerine
Bir tane yaptım.
Evet.
gezdir.
Evet. Bugün Nazmi Arıkan Fen Bilimleri Okulları İşbirliği ile düzenlemiş olduğumuz etkinliğimiz başladı.
Evet.
Benim.
Şimdi çocuklar burada tohum ve evet tohum alıp saksıya koyarak, evet tohumu koydun mu?
Evet, çok güzel. Bir tane daha kepçe koyuyoruz. Toprak. Evet. Tamam, o toprağı gezdir orada.
Tohum mu koyacağım?
Yok.
Hayır. Hayır, şimdi tohumumuzu koyduk, arada kaldı.
Hocamız ne dersin? Tamam.
Şimdi üzerine su sıkıyoruz.
Evet.
Çimlenmesi için tohumumuzun.
Yeter mi?
Yeterli. Şimdi bu senin oluyor. Evde bunu yetiştiriyoruz, büyütüyoruz.
Su koyacağım.
Ne kadar evet ablası?
Ben de katılabilir miyim?
Her gün evet sıkıyoruz.
Şimdi ben bunu elimle mi?
Evet.
Ver bana, ver. Ver. Ben de katılabilir miyim?
Hadi ver ben.
Tabii gel böyle. Böyle gel.
Başka evde sen de ya.
Resim yapabilirsin.
Sen de yapabilirsin.
Gel sen de bir tane yap.
Gel bakalım.
Evet, saksı alıyoruz önce.
Al tatlım. Şimdi gel bu tarafa biraz daha yaklaş. Saksımızın altına toprağımızdan koyuyoruz. Bundan koyabilirsin. Evet, aferin. Evet. Biraz daha toprak koy.
Evet, şimdi önce saksıya toprağı koyuyoruz.
Evet, arasına tohumumuzu koyacağız.
Araya tohum.
Aferin.
Tamam.
Tekrar toprakla kapatacağız üzerine.
Tekrar toprak koyuyoruz şimdi. Evet.
Aferin. Bir tane daha toprak koyalım.
Biraz daha koy.
Evet, şimdi ektiğimiz tohumun çimlenmesi için suluyoruz.
Evet, suluyoruz şimdi. Ve o saksı senin oluyor. Eve götürüyoruz onu. Her gün azar azar suluyoruz. Değil mi hocam? Doğru mu?
Evet, doğrudur.
Evet.
Aferin tatlım. Şimdi bu senin saksın. Evde
Var ya, hiç çekmede ben olan var ya, mükemmel. Çekmede olan var ya.
Evet, burada bir başka grup boyama yapıyorlar.
Evet, ben balon şişirmeyi bilmedim. Ben balon şişirmeyi bilmiyorum. Sizden bile büyüğüm.
Bura Lego grubu herhalde.
Evet.
Evet. Burada da çocuklar Lego yapıyorlar.
İpek hepsini çıkar karıştır.
Gördüğünüz gibi her masada farklı etkinlikler var. Şimdi bir başka masa var burada. Burası hocam.
Burası da dilbaz çubuklarıyla çocuklar kendilerine çerçeve yapacaklar. Onu resim çerçevesi.
Evet. Hocamızın verdiği bilgiye göre burada biraz sonra çocuklar kendileri çerçeve yapacaklar. Yani bugünkü etkinlikte eğitici ve öğretici yanı daha ağır basan bir çalışmalar düzenlenmiş. Çocuklar kendilerine çerçeve yapacaklar. Ve diğer tarafta da spor sahasında da gene farklı bir etkinlik var. Hemen oraya da geçiyoruz. Evet. Hocam canlı yayındayız. Burada ne yapacak çocuklar şimdi?
Burada biz, burada biraz futbol seven gençlerimiz çok fazla. Burada renkler ve renklere atılan isabetli şutlar. Hani önüne gelen şut değil de istenilen renge atılması istenen şutlar var. Birazdan başlayacak. Çok eğlenceli olacak.
Başlayacağız. Tamam. At bakalım bir basket. Olsun.
Ama olmayabilir.
Bravo. Evet, burada da farklı bir etkinlik var. Renklere göre herhalde anladığım kadarıyla. Çocuklar bir bakın buraya.
Evet, herkes bana baktı mı?
Nobody here knocking at my door. The sound of silence I can't
Bak, dön buraya.
Çocuklar, burada yapacağımız çalışma
Nobody ringing my telephone now.
Beraber öndeki halkaya adım almıyoruz. Öndeki halkaya
I miss such a beautiful sound.
Koyuyoruz, tutuyoruz hızlı bir şekilde.
And I don't even know how I survive.
Aynen, aynen öyle. Evet, evet, evet.
Make it to the shore without your light. No, I don't even know if I'm alive. Oh, without you now, this is what it feels like.
Birazcık daha zorlaştıralım.
Geç, sen de katıl. Yeni oyun başlıyor.
Nothing to hold but the memories and frames. Oh, they remind me of the battle and fame. Without you, without you, without you. Somebody save me, I'm going down.
Ne güzel şişiriyorsun. Hadi bakalım. Bravo.
Now sit here. Sit. Sit here. Very good. Now you sit. Nirvana, you please stand up. Okay, you can sit. Oh,